Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte etli kuru fasulye yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Öncelikle ben şöyle fasulyelerimi bir gün önceden ıslattım. Suda beklettim. Şimdi süzeceğim arkadaşlar ve şöyle kaynayan suyuma ekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kaynayan suya bir gün önceden beklettiğim fasulyelerimi ekliyorum. Ardından haşlanmasını bekliyorum. Bu esnada arkadaşlar fasulyelerimizi haşlarken en önemli püf noktalarından birisi şu. Çıkan fasulyeden çıkan gazını alacağız arkadaşlar. Şimdi kaynamaya başlasın. İyice kaynadıktan sonra size nasıl gazını alacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Fasulyelerim kaynamaya başladı. Şu anda haşlıyorum. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu çıkan beyazlık var ya. Bu fasulyemizin gazı arkadaşlar. Şimdi bakalım ne kadar çıkarsa o kadar alacağız arkadaşlar. Şöyle iyice haşlansınlar. Şu an zaten çıkmaya başlıyor. Bakın. İyice çıkana kadar haşlayalım arkadaşlar. Şuraya et koydum. Buzluktan çıkarmıştım arkadaşlar açılması için. Etli kuru fasulye yapacağız. Şöyle bakın arkadaşlar, gazını şu şekilde alıyoruz. Bu fasulyemizin gazı. Şöyle bir karıştıralım. Bu şekilde bir 15-20 dakika haşlayıp şöyle bir kez daha göstereyim arkadaşlar. 15-20 dakika haşlayıp ardından tenceremizde pişirmeye geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle tekrar çıkan gazını alıyoruz. Bazı fasulyeden çok çıkar arkadaşlar. Bazı fasulyeden az çıkar. Bundan az çıkıyor şu anda. Bazılarında şuraları bembeyaz olur. Bu işte şöyle bembeyaz olur. Bu çok fazla olur arkadaşlar. Bu fasulyenin gazıdır. Bunu her zaman alın arkadaşlar. Daha sindirimi kolay bir şekilde fasulyelerimizi tüketelim. Şimdi biraz daha haşlansın. Size kıvamını göstereceğim ve pişirme aşamasına geçeceğiz. Fasulyelerim haşlanana kadar ben şöyle fasulyem için etlerimi hazırlayacağım. Şöyle küp küp doğrayacağım. Çok büyük yapmayacağım arkadaşlar. Çok küçük de yapmayacağım. Siz tabi istediğiniz boyutta kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şu boyutlarda yapacağım arkadaşlar. Küp küp. Etlerimi hazırlayacağım. Fasulyemizin pişirme aşamasında etlerimiz hazır olsun. Hemen o etlerimizi de pişirebilelim diye, zaman kaybetmeyelim diye fasulyelerim haşlanırken şimdi etlerimi de doğradım arkadaşlar. Bu şekilde küp küp doğradım. Ben 2-3 kişilik bir fasulye yapacağım. O yüzden fazla et doğramıyorum. Siz tabii ki kişi sayısına göre bunu artırabilirsiniz veya eksiltebilirsiniz arkadaşlar. Fasulyelerimiz gayet haşlandı arkadaşlar.
Şimdi bunları süzeceğim ve ardından yemeğimizin yapılışına geçelim ve size tüm püf noktalarını anlatacağım arkadaşlar. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Gerçekten lokum gibi dağılmayan ve bir o kadar da lezzetli bir kuru fasulye yapacağız.
Arkadaşlar, fasulyelerimi süzdüm.
Şimdi şöyle tencereme 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ardından hazırlamış olduğum bir adet kuru soğanım var. Bunu küp küp içerisine doğruyorum. Bu arada tenceremizin altı idareli olsun arkadaşlar. Çok fazla açık olmasın, yağımız yanmasın. Ben şöyle küp küp soğanlarımı yemeğime ilave edeceğim. Arkadaşlar bu arada siz böyle elinizde doğramayabilirsiniz. Robottan geçirebilirsiniz, rendeden geçirebilirsiniz. Ama size şöyle bir püf noktası vereyim arkadaşlar. Eğer ki robottan ve rendeden geçirirseniz muhakkak soğanların suyunu elinizle sıkıp sadece soğanları yemeğe ilave edin. Çünkü arkadaşlar çok acı bir tat ve çok acı bir koku bırakabilir yemeklerde. Ben bu şekilde küp küp doğrayacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Öncelikle 2 yemek kaşığı sıvı yağımı tencereme aldım. Ardından altını idareli bir şekilde açtım. Soğanlarımı küp küp tenceremin içerisine ekliyorum. Dediğim gibi siz robottan veya blenderdan geçirebilirsiniz. Ben bu şekilde elimde küp küp doğramayı tercih ettim arkadaşlar. Geçirirseniz de muhakkak suyunu süzüp yemeğe o şekilde atın. Evet arkadaşlar. Benim soğanlarım hazır neredeyse. Şimdi diğer aşamalara geçebiliriz arkadaşlar. Soğanlarımı doğradıktan sonra şöyle altını açıyorum. Ve buradaki en önemli püf noktası soğanlarımızın kavrulma aşaması. Tereyağımızın ve salçamızın kavrulma aşaması bizim için önemli bir püf noktası arkadaşlar. Şimdi ben şöyle sıvı yağda soğanlarımı güzelce kavuracağım. Tamamen sertliği gidene kadar ve pembeleşene kadar soğanlarımızı şöyle sıvı yağda güzelce bir kavuralım arkadaşlar. Ardından salçamızla ve tereyağımızla da farklı bir şekilde sos kıvamına getirip yemeğimizin ilk aşamasını ve en önemli aşamasını tamamlamış olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar şu kavurma kısmı işimizin püf noktası. Çünkü soğanları diri bırakmamalıyız. Tamamen öldürmeliyiz ama bu aşamada da yakmamalıyız. Şimdi soğanlarımın sertliği gidene kadar kavurup ardından diğer aşamalarına geçeceğim arkadaşlar. Soğanlarım kavrulurken ben şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim.
Tereyağı daha çabuk kızarmasını ve daha çabuk kavrulmasını sağlayacak. Şimdi tereyağında soğanlarımızı öldürelim, pembeleştirelim. Ardından salçamızı ekleyip sos kıvamına getirmemiz gerekiyor. Sulu yemeğin en önemli püf noktalarından birisi bu arkadaşlar. Salçamızı tamamen sos kıvamına getireceğiz. Soğanlarımızı yakmadan harika bir şekilde kavurmamız gerekiyor. Sulu yemeklerin vazgeçilmezi ve lezzetli kılan tek püf noktası bu arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi soğanlarım tamamen ölecek. Ardından salçamızı da ekleyip sos kıvamına gelene kadar kavuracağız. Kavurma kısmı gerçekten önemli. Şimdi şöyle biraz da tereyağında kavuralım. Soğanlarımız sertliği gitmeye başladı. Soğanlarımız sertliği iyice gitmeye başladığında ben hazırlamış olduğum etlerimi soğanla birlikte kavuracağım. Bu aşamada yeşil biber de ekleyebilirsiniz ama ben tercih etmiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle soğanlarım hafiften pembeleşmeye ve böyle kızarmaya başladı. Bakın sertliği gitmeye başladı. Şöyle iyice bir sertliği gitsin. Ben hemen hazırlamış olduğum etlerimi de ekleyip ikisi de eti ve soğanı güzelce kavuracağım. Et ve soğanı kavururken yakmamaya ve çok kızartmamaya özen göstermeliyiz. Çünkü daha salçayı da kavuracağız arkadaşlar. Şöyle soğanım iyice pembeleşsin. Bakın zaten sertliği tamamen gitti. Şu anda sadece iyice böyle pembeleşmesini, ölmesini bekliyorum. Ama tabii ki yakmamak şartıyla. Şöyle iyice karıştıralım ve yanmasın arkadaşlar. Soğanlarımın kavrulma bu kısmı çok önemli. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki siz robottan soğanınızı geçirip yemeğe eklerseniz veya rendeden, muhakkak suyunu sıkıp tencereye o şekilde alın arkadaşlar. Hem acı bir tat vermesin hem de kötü kokmasın. Benim soğanlarım iyice öldü. Şimdi arkadaşlar hazırlamış olduğum kuşbaşı etlerimi güzelce soğanlarımın içine bırakıyorum. Soğanımla birlikte etimi güzelce kavuruyorum. İyice ikisini de kavurmamız gerekiyor. İkisi de tamamen kavrulunca salçamı ekleyeceğim. Diğer aşamalara geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle altını tamamen açtım. Ve bu şekilde ikisini de güzelce kavuruyorum. Soğanlarımın da iyice ölmesini sağlıyorum arkadaşlar bu aşamada. Etlerim de güzelce kavruluyor. Şöyle güzelce bir kavrulsunlar. Şimdi bir 2-3 dakika bunları kavuralım bu şekilde arkadaşlar. Hem soğanlarımız iyice ölsün hem etlerimiz güzelce kavrulsun. Ardından salçamızı ekleyelim ve salçamızı da sos kıvamına gelene kadar kavuralım.
Evet arkadaşlar. Şu şekilde tamamen soğanlarımı da öldürüyorum. Etimi de öldürüyorum. Pişiriyorum. Ve şimdi arkadaşlar güzelce soğanlarım iyice öldü. Etim de pişti gibi. Hemen şöyle bir yemek kaşığı kadar domates salçamı ekliyorum. Şöyle biraz daha ekleyeceğim. Biraz az oldu sanki. Evet. Şimdi bunların hepsini birlikte sos kıvamı alana kadar kavuruyorum arkadaşlar. Bakın. Salçayı tamamen kesinlikle yedirmemiz gerekiyor. Buradaki püf nokta şu arkadaşlar. Eğer salçayı yedirirsek, sos kıvamı verirsek yemeğimiz gerçekten çok kıpkırmızı ve lezzetli bir tadı olacak. Salçayı arkadaşlar sos kıvamı vereceğiz. Evet. İlk önceki birinci püf noktamız soğanı güzelce kavurmak. Yakmadan öldürmek arkadaşlar. İkinci püf noktamız salçayı sos kıvamına gelene kadar iyice kavurmak. Eğer salçayı tamamen kavurmazsanız arkadaşlar yemeğinizde ekşi domates tadı olur. Yani yemeğiniz ekşi tadar. Ama bunu tamamen kavurursanız böyle çok harika bir lezzet olacak. Yani yemekte ekşi tadı kesinlikle olmayacak. Salça gerçekten kendini yemekte bu sefer çok harika bir şekilde gösterecek arkadaşlar. Ben şöyle salçamı da etimi de iyice kavurdum arkadaşlar. Bu yemeğe de harika bir renk katacak. Bakın unutmayın. Deneyin. Gerçekten harika bir rengi olacak yemeğinizin. Ben bu aşamada arkadaşlar su kaynattım. Ben sıcak suyla pişireceğim yemeğimi. Siz soğuk suyla da pişirebilirsiniz ama tabii ki sıcak su her zaman için daha iyi bence. Evet. Salçamı kavurdum. Şimdi arkadaşlar böyle haşlayıp süzdüğüm fasulyelerimi getiriyorum. Güzelce salçalı etimi içine ekliyorum. Şöyle bir bakalım. Harika. Bakın. Muhteşem bir görüntüsü. Zaten şimdiden belli ne kadar harika bir görüntüsü olacak. Ben şöyle biraz daha ekleyeceğim. Ben şimdi sıcak suyumu getirip yemeğimin üstüne dökeceğim arkadaşlar. Evet. Bakın. Bakın arkadaşlar, bakın. Şu görüntüye bir bakın. Muazzam ve muhteşem bir görüntü.
Bu şekilde yarım saat 20-25 dakika pişireceğiz. Ardından sunumumuza hazır arkadaşlar. Ben bu aşamada baharatlarını da ekleyeceğim. Arkadaşlar kuru fasulyeye en çok yakışan baharatlardan birisi karabiberdir. Ama size bir püf noktası daha vereyim. Eğer karabiberi, ben şunların hepsini ekleyeyim arkadaşlar. Eğer karabiberi yemeğiniz pişerken eklerseniz arkadaşlar yemeğiniz simsiyah olur. O yüzden karabiberi sunum esnasında ekleyin. Ben şimdi sadece tuz ve kırmızı toz biber ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle kırmızı toz biber. Ben şöyle göz kararı tuzumu ekliyorum. Bunda ölçü vermeyeceğim arkadaşlar. Siz yemeğinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle tekrar bir karıştıralım. Muhteşem bir görüntü. Ağzını kapatacağım. 20-25 dakika pişmeye bırakacağım. Düdüklüde de pişirebilirsiniz arkadaşlar. Benim fasulyem çok çabuk piştiği için düdüklüye almadım. Bu şekilde. Şimdi bir 20 dakika sonra ağzını açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fasulyem pişti. Şimdi size şöyle göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Muhteşem bir görüntüsü var gerçekten. Şimdi sunuma geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fasulyemi tekrar şöyle göstereyim size. Muhteşem bir görüntüsü var. Şimdi tabağımıza sunum yapabiliriz. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın arkadaşlar.